Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir özellik buldum. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir komutu göstereceğim. Siz de aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arkadaşlarınızla ve o varlıklarla ilgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar mesela bir oyuncuya yaklaştığınızda böyle görmüş olduğunuz gibi oyuncu adı yazıyor. Mesela Türk Askeri şu anda oyuncu adı yazıyor. Kullanıcı adı arkadaşlar. Bunu nasıl gizleyebileceğinizi göstereceğim. Siz de aşağıda abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım arkadaşlar. Bir komudumuz var arkadaşlar. Bugün sizlerle onu göstereceğim arkadaşlar. Bakın ilk önce bakın team add arkadaşlar, team yani takım ekleyeceksiniz. Buraya istediğiniz bir adım yazacaksınız. Uzun olmasın. Ben mesela Emir YT yazacağım. Evet arkadaşlar. Şu anda Emir YT diye takım oluşturdum değil mi? Bakın şimdi böyle yapıyorum arkadaşlar. Çok kolay. Şimdi team modify Emir YT şeyinizin adını yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buna tıklıyorsunuz. Name tag visibility. Tamam. Sonra buradan never yazıyoruz arkadaşlar ve tekrar enter'a tıklıyoruz. Evet. Emir YT takımı için adı etiketi görünürlüğü artık asla. Arkadaşlar böyle yazdık ama şu anda bir şey değişmedi. Nasıl değişecek söyleyeyim mi arkadaşlar? Team bakın team join diyoruz. Yine oluşturduğumuz takımı yazıyoruz arkadaşlar. Bakın A dediğinizde sadece oyun sunucuda olan oyuncuların ismini kaldırıyor. Tüm varlıkları istiyorsanız E yazıyorsunuz ve Enter diyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 39 üye eklendi. Yani varlıkları da ekliyor. Bakın Zengin Emir, bakın yaklaşıyorum, görünmüyor şu anda. Arkadaşlar bakın hiç benimkini görünmüyor. Görünmüyor. Bunu nasıl açacağız onu öğrenmemiştim ama evet arkadaşlar açmayı da biliyorum sanırım. Deneyeyim. Team modify Emir YT nametag always yazıyorum. Evet arkadaşlar böyle açıldı. Şimdi tekrar gizleyeceğim. Team modify Emir YT Emir YT Never yazdığımızda sonra siliyor, kapatıyor. Always yazdığında da açıyor arkadaşlar. Bakın şu anda kapatıldı arkadaşlar. O zaman bu kadar da komutları açıklamayı bırakacağım. O zaman görüşürüz. Video sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Güle güle.